Bu yönde bir tane daha var. İki tane var bu yönde.
Abi da var.
Ya makineyi bu tarafa ver.
Hadi bu tarafa gel.
Kablo kopuk. Olmaz. Yeni bir kablo çek.
İsmail Kılınç, Malatya Yeşilyurt Mahallesi'nde oturuyorum. 6 Şubat depremini Malatya'da bizzat yaşadık. Sabah depreme uyandık. Tabi bağırışmalar, hepimiz toplandık bir araya. Çocukları altıma bastım, üzerlerine yattım. Hepimiz bir araya toplandık. Çok şükür evimiz yıkılmadı. Aşağı indik deprem durduktan sonra. Aşağı inince herkes birbirine koşuyor işte yıkılan var mı, eden var mı diye. Telefon açtık, yakınlarımızı aradık. Halamgil'e ulaşamadım. Halamgil'in enkaz altında kaldığı haberini aldım. Ailemi, çocuklarımı bıraktım eve, siz çıkın inşallah daha da deprem olmaz dedim, korkmayın. Siz evde oturun, ben halamgil'e gideceğim. Koştum halamgil'e gittim. Hakimbey apartmanında kalıyordu halamgil. Gittiğimde bina yıkılmıştı, tamamen yerle bir olmuştu. Çalıştık, dişimizle, tırnağımızla, ellerimizle enkazı kazmaya çalıştık. AFAD ekipleri geldi, onlar da yardımcı oldu. Jandarma geldi, tüm halk geldi, herkes el birliğiyle kaldırmaya çalıştı. Saat öğlen 12 gibi oldu. Yeni bir depremi yaşadık tekrar enkaz başında. Yer yerinden oynuyordu. Öleceğimizi sandım, yer yarılacak, içine gireceğimizi sandım. Herkes kaçtı gitti, herkes çağa çoluğunun başına gitti. Yardım edenler de kalmadı.
Herkes korktu. Allah bir daha böyle bir deprem yaşatmasın. Şu an bile heyecandan ne diyeceğimi bilmiyorum. Halen korkuyoruz depremi duyunca. Aklımıza geldikçe korkuyoruz. Kanepe sallandığı zaman deprem olduğunu sanıyoruz. Rabbim bir daha yaşatmaz inşallah. Malatya'da çok kötü bir deprem yaşadık. İnşallah diğer illerimizde de deprem olmaz. Kimse bu anı yaşasın istemiyorum. Halen kalbimiz çarpıyor yani deprem korkusuyla. 3 gün enkaz başında bekledim. Halamın çocukları da burada yoktu. En yakını olarak ben vardım. Ben de 3 gün enkazda bekledim. Artık yapacak bir şey bulamadık. Biz de kaçtık gittik, köyümüze gittik. Soğuktu, çok kar yağıyordu. Soğuktan duramadık, üşüdük, hasta olduk. Ümidimiz kesilince, çocuklar da gelince ben bıraktım gittim köye. Çocuklarıma sahip çıkmaya çalıştım. Çünkü çok korktular. Küçük benim 2 yaşında, bir de 6 yaşında çocuğum var. Onlar çok korkmuşlar depremden. Mecburen şehri terk etmek zorunda kaldık. Halamı 8. gününde çıkardılar. Halam ve eniştemi. Allah rahmet etsin. Onlara da buradan rahmet okuyalım. Mekanlar cennet olsun. 8. gününde çıktı. İkisi de ölü olarak çıktı. Götürüp defin ettik. Allah tüm ölmüşlerimize rahmet etsin. Yakınlarına sabırlar versin. Bu anı bir daha yaşamak istemiyoruz.